Merhaba değerli arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün çok farklı ve özel bir konu işleyeceğiz. Çok önemli bir konu. Bunun için dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar, piyasada çokça dillendirilen Osmanlı sıkmasıyla alakalı altın tozu var ya da altın tozuyla yapılmış Osmanlı sıkması muhabbetleri çokça dönmekte. Ve bu konuyla ilgili kendi fikirlerimi ve kendi tecrübelerimi sizin gibi değerli kardeşlerimle paylaşmak istiyorum ki yanılmayalım. İnsanların söylediği şeylere aldanmayalım arkadaşlar. Bu çok çok önemli bence. Çünkü aykırı bir şekilde bu piyasada gezilmekte böyle muhabbetler. Evet arkadaşlar, bu arada her videomda söylemiyorum ama arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Seyrettiğinizi biliyorum. Çokça seyrediyorsunuz. Çok arkadaşlar seyrediyor ama abone olmadan seyreden çok arkadaşlar da var. Lütfen abone olmayı deneyin arkadaşlar. En azından oradaki abone sayımız biraz hareket görsün. O da bizi mutlu ediyor biliyorsunuz. <laughs> Dosta düşmana karşı. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Osmanlı sıkmasında altın yoktur arkadaşlar. Orasını net olarak söyleyeyim size. Hiçbir Osmanlı sıkması üreticisi Osmanlı sıkmasına altın koyma ihtiyacı duymadı ya da altın tozu koyma ihtiyacı duymadı. Neden böyle bir şey yapmadı ve niye bu kadar kesin konuşuyorsunuz derseniz bana, ben şu tecrübelerimi sizinle paylaşmak isterim arkadaşlar. Osmanlı sıkması yapımını insanlar bilmediği için ya da hangi evrelerden geçtiğini bilmediği için çok rahat konuşuyorlar. Oradan buradan eklemeler yaparak bir şeyler anlatıyorlar. Ama ben size çok net bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ve yapısıyla ilgili de bilgiler vereceğim. Şimdi size birkaç tane örnek gösterip o örnekler üzerinden konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi Osmanlı sıkması dedikleri, altın tozu var dedikleri ürünlere bakalım ve bunlara bakalım. Arkadaşlar bu mesela normalde piyasada olsa altın tozu ekilmiş bir Osmanlı sıkması olarak satılırdı. Evet, görebiliyor musunuz? Bunda altın tozu var diyebilirler arkadaşlar. Bu malzemenin altın tozu olup olmadığını kaç kişi test ettirdi acaba? Nasıl test edeceksiniz? Getirip kuyumcuda teste sokacaksınız. Malzemeyi belki bozacaksınız. Şimdi evet, altın tozu koyup yapan bir çılgın var mıdır? Sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü malzemenin yapısı ona uymaz. Onu da izah edeceğim size. Şimdi bakın, o tür ürünler için örneklendirmeler yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunlar malzemede, görüyor musunuz?
Bakın. Altın tozları var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Çok güzel gözüküyor burada. Altın tozları. Hangi imalatçı kafayı yediyse altın tozu koymuş. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Şimdi bakın bu malzememizde yeşil tonunda bir yine milletin dediği gibi altın tozu ekilmiş bir malzeme. Şöyle netleştireyim biraz daha. Bir de bunlar epeydir var bende arkadaşlar. Çokça renk aldı bu. Bayağı güzel malzemelerdi. Bakın. Bayağı güzel malzemeler. Güzel böyle altın tozları. Şimdi bir tane daha göstereyim size. Yine göstereceğim. 2-3 tespihim daha var. Onları da göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Daha şu ışığı kapatsak daha mı iyi gözükür? Evet, çok daha iyi gözüktü arkadaşlar. Bakın. Simlerimiz burada. Altın tozlarımız burada. Oo. Şuna bir daha bakayım. Evet arkadaşlar. İki tespihim daha var ve bir malzemem daha var. Onlara da bakacağız. Evet. Mükemmel. Evet. Şimdi bir tespihim daha var. Bakın bu tespihte daha güzel gözükecek. Görüyor musunuz? Altın simlerini görüyor musunuz? Harika. Harika arkadaşlar. Gerçekten görüntü olarak çok güzel. Yani itiraf etmeliyim. Ama altın tozu değil, söylediğim gibi altın tozu değil arkadaşlar. Evet. Altın tozlu Osmanlı sıkması. Şimdi bakın bu malzememiz de o tarz bir malzeme arkadaşlar. Bu malzemelerimizi yaptığımızda altın tozlu Osmanlı sıkması çıkıyor. Merak eden, seven arkadaşlar varsa bu malzemeleri onlara hatta daha ucuza verebilirim arkadaşlar. Kendilerine Osmanlı altın tozlu tesbih yapsınlar. Durumu böyle özetlemiş olalım arkadaşlar. Şöyle ışığımızı da yakalım. Şimdi durumu anlatayım size arkadaşlar.
Bu Osmanlı sıkmasının içinde altın olma ihtimali neden yok? Onu öncelikle kendim anlatayım size. Osmanlı sıkması bakalit malzeme, fenol formaldehit bileşeni bir malzeme olduğundan ve bu orijinal formül olabilmesi için arkadaşlar saf fenol formaldehit birleştiğinde sıvı haldedir. Sıvı halde fırında piştiği için belli bir süreç var arkadaşlar. Yani 10 dakikada çıkartamıyorsunuz tabii ki bunu. Siz bunu günlerce beklettiğiniz için içine altın tozu değil herhangi bir toz da atsanız zamanla dibe çökecektir. Malzemenin içinde homojen bir şekilde dağılmayacaktır. Bu mümkün değil arkadaşlar. Peki bu mümkün değil de bunların içindeki bu simler ya da altın tozu dediklerimiz şeyler nasıl homojen dağılmış? Bu malzemenin yapım aşamasında arkadaşlar, fırında pişme aşamasında kendi kendine oluşan tepkimelerden dolayı ortaya çıkmış bir bünyedir arkadaşlar. Çok vesilelerle her zaman söylüyorum, iki malzemeyi aynı yapılarda, aynı oranlarda, aynı renklerde fırına attığınızda ikisi de aynı çıkmamayabiliyor. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Aynı renkte de olmamayabiliyor, aynı yapıda da olmamayabiliyor. Buna bakalitle haşir neşir olan insanlar hiç şaşırmaz. O yüzden mesela bakaliti iyi bilen insanlar böyle simli bakalit gördüğünde şaşırmaz, çatlak bakalit gördüğünde şaşırmaz. İşte malzemenin daha farklılaştığı şeyler görürse yine şaşırmaz. Çünkü bakalit bu noktada gerçekten yaşayan bir malzeme. Sürekli değişkenlik göstermekte, çok farklı noktalara gitmekte. Özellikle bu canlı görsel olarak bizim mesela çok tecrübe ettiğimiz bir konu vardı. Küsen kehribarların etkileri ve değişimleriydi arkadaşlar. Gerçekten bir bakalit bu kadar nasıl değişebiliyor, nasıl şekilden şekile girebiliyor? Bunları canlı canlı görüp tecrübe etmiştik. Malzeme sanki yaşıyor. O yüzden bu malzemeye yaşayan malzeme diyoruz. Ve arkadaşlar çok önemli bir nokta bu. Bu malzemelerde kesinlikle altın yok arkadaşlar. Altın var diyenin götüreceksin altıncıda ya da şeye de neydi onun adı? Kuyumcular odasında sertifikasyona sokun o zaman arkadaşlar. Altın varsa adam bakacak, diyecek bunda altın var, bitti. Lafı uzatmaya, bir şeyler ispatlamaya, birilerine lafla alt etmeye, inandırmaya gerek yok. Gerçekten altın tozu içinde barındıran bakalit yoktur. Bu bakalitler yapısal olarak arkadaşlar fırından çıktığı hali bu. Kimi böyle minik minik kabarcıklı çıkıyor. Kimi de minik kabarcıklardan ziyade böyle sim gibi çıkıyor arkadaşlar. Aslında bunlar da çok minik minik kabarcık. Bakın çok minik kabarcık bakın.
Bunlar da esasen buradan baktığımızda böyle sim gibi gözüküyor. Sanki bu bilerek katılmış renkler gibi gözüküyor. Hani şu yani yansıyan renk yansıtan boyalar vardı ya. Neyliydi? Fosforlu. Fosforlu boya kullanılmış gibi bir yapısı var. Aslında hiçbir alakası yok arkadaşlar. Malzeme bazen böyle çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bu bilgi doğru bir bilgidir. Bu bilgiye itimat edin arkadaşlar. Ezbere konuşmuyoruz. Bildiğimizi söylüyoruz, tecrübe ettiğimizi söylüyoruz. Kesinlikle orada burada internette, YouTube'da gösterilen Osmanlı sıkması, içinde altın tozu olan Osmanlı sıkması, altın tozu olan bakalit, altın tozu olan faturan gibi ifadelerle esasen bu konuyu da böyle ben faturan, eski faturanlar arasında anmak istiyordum. Çünkü bu konu onunla da bağlantılı. Altın tozlu faturan gibi ifadeler de çok kullanılmakta. Fakat bunların hiçbiri doğru değil arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani doğruysa getirsinler bana ispatlasınlar arkadaşlar. Ben yanlış yaptım diye tekrar bir video çekerim. Arkadaşlar gerçekten altın tozu varmış bunda deyip ben test ettirdikten sonra aynı videoyu size iade-i itibar yapıp çekip tekrar atacağım. Yani doğruları söylemekten çekinmiyoruz arkadaşlar. Yanıldığımızda yanılgımızı da düzeltmekten çekinmiyoruz. Çünkü biz doğrunun peşindeyiz arkadaşlar. Bu konuda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.